Meyve sinekleri çiftleşme çağrısı yaparken kanatlarını kullanır. Erkek dişinin yakınında onun tüylü kanatlarının düzlemine dik açı yapacak şekilde durur. Sonra bir ya da iki kanadını türüne göre 160 ila 300 Hz arasında değişen bir hızla ona doğru çırpar. Sinek minik kanatlarıyla titreşimi çok zayıf bir ses çıkarır. Dişi sinek bu sinyali nasıl algılayıp tanır? Araştırmacılar havanın hareket biçiminin anterin kökünde bulunan ve Johnston organı adı verilen bir doku içindeki duyu hücreleriyle algılandığını ve dişi tarafından çözümlendiğini saptamışlardır. Son derece karmaşık bir biçimde düzenlenmiş bu organda 30 bine yakın duyu hücresi bulunduğu için biyologlar bu karmaşık sistemin işleyişini henüz açıklayamamışlardır.